Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı için yürüyoruz. Doğu Türkistan'da şimdi Çinlerin zulmünde kalan 3 milyondan fazla kardeşlerimiz var. Onların sesini duydurmak için bu yürüyüşünü yaptım. Memleketim Doğu Türkistan'da benimki akrabalarım, kardeşlerim, 15 yaşındaki kardeşlerim, 15 kişi şu anda hapishanede. Ondan başka 3 milyondan fazla bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımız hepsi orada şu zulümde kalıyorlar. Bizim Uygur kızlarını Çinlerle zorla evlendiriyorlar. Sizin o gördüğünüzler şu zulümdeki sadece üçten biri. Çin sivil polisler gelip beni yakaladılar. 5 gün boyunca beni soru sordular. Kur'an eğitim alma, bu benim bir suçmuş.
Doğu Türkistan'da milyonlarca kardeşlerimiz ölüyor.
Destek vermenizi istiyoruz. Tüm dünyadaki Kırgız olsun, Kazak olsun, Türk olsun, Müslüman olsun, şu kardeşlerimizin, bu kardeşlerim 3 milyondan fazla kardeşlerimize destek olmasını istiyoruz.